Etin üstüne biraz zeytinyağı, süt dana üç yüz gram kuşbaşı etim var. Bu yemeği isterseniz süt kuzuyla, kuzunun her bölümüyle yapabilirsiniz ama kesinlikle dananın but kısmından yapamazsınız. Pişmez, lezzetli olmaz. Bir çay kaşığı kekik kırarak, karabiber. Şimdi etimi dolaptan çıkardım, zeytinyağı ekledim, karabiber ekledim, kekik ekledim ve oda sıcaklığında gelmesi için burada bekletiyorum. Bu yemeği yapmak için çok ufak bir ön hazırlık gerekiyor. Ev yapımı yoğurdum var. Yoğurdu hemen şöyle, hatta şöyle boşaltalım. Tamamen akmaması için şöyle bir tülbent kullanabilirsiniz, temiz. Et oda sıcaklığına gelene kadar, ev yapımı yoğurdumuz fazla suyunu atana kadar artık sadece bekliyoruz. Ocağın altı en güçlü şekilde yanıyor. Hemen bir çelik tencere, isteyen teflon tava kullanabilir. bir, iki, üç, dört yemek kaşığı ayçiçek yağı. bir, iki yemek kaşığı zeytinyağı. Müthiş bir yemek yapıyoruz. Müthiş bir ara sıcak yapıyoruz. Bu kıyağı babanız yapmaz. Bak baştan söyleyeyim. Almanya maçı hatırına bu yemeği yapıyoruz. Etin bütün çiğliğini en yüksek ateşte alıyoruz. Şu hiçbir kırmızı tarafı kalmayacak, tamam mı etin? Şimdi bakın hiçbir pembelik kalmadığı anda kafalarda hiçbir soru işareti kalmasın. Çay bardağı ölçüsü alalım. Çay bardağının üçte biri kadar su. Normal oda sıcaklığında su. Hemen yemeğe katıyorum. Bir çay bardağının yarısını geçmemeli. Kaynamaya başladığı anda hala tuz koymadım, dikkat edin. Şöyle bir karıştırıyorum. Su kaynamaya başladığı anda altını kısıyorum. Altını kıstıktan sonra kapağını kapatıyorum. otuz dakika pişmeye bırakıyorum. Altı kısık halde. Yarım saat sonra kapağı açıyorum. Bakın artık suyunu çekmiş, kızarmaya başlamış. Bunu kesinlikle istemiyorum. Yarım saat sonra iki çay bardağı su ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz. Kaynamaya başladığı anda şöyle bir karıştırıyorum. Yalnız bakın şuraları görüyor musunuz? Bazı arkadaşlar çelik tava kullanmayı bilmediği için buraları yandı zannediyor. Hemen buradaki lezzet parçalarını suyun içine katıyorum. Çelik tavanın avantajı lezzeti olarak. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ve kaynamaya başladıktan sonra tekrar altını kısıyorum ve tekrar kapağını kapatıyorum. on beş yirmi dakika daha pişmesine izin veriyorum. yirmi dakika daha geçti. Hemen kapağını açalım. Tam istediğimiz gibi sulu sulu.
Yalnız burada kontrol etmeliyiz. Herhangi bir tane eti şöyle alın. Ve kolayca kesiliyor mu? Bakın. Evet. Kolayca kesiliyor. Demek ki bir de tadına bakalım. Lokum gibi. Diyor ki Koray tuzu az olmuş. Buraya biraz daha tuz ekliyoruz. Tuz miktarı size kalmış. Çok sağlam bir yemek yapıyoruz yalnız ha. Sakın yabana atmayın. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Bunu yemek şeklinde yapmak isteyenler tavada devam edebilir. Ama biz ara sıcak yapıyoruz. Normal yoğurdumuzu süzme yoğurta çevirmiştik. Hemen onu, evet. Hep bunları size alternatif olsun diye gösteriyorum. Bakın isterseniz böyle süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Hani bende süzme yoğurt var, yok diye değil. Size göstermek için yapıyorum. Görüyor musunuz? Bir yemek kaşığı ilk başta şöyle bir yemek kaşığı un. Şimdi birkaç versiyonunu göstereceğim. İlk başta ana harcı hazırlamak lazım. Şöyle yoğurda unu güzelce yedirdikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı yemek kaşığı etin suyuyla aç. Bakın iyice yedirdim, görüyor musunuz? Kaşıktan düşüyor ama sulu değil. Devam edelim. Yarım soğan. Soğanı ne çok ince kesmelisiniz. Gerçekten çok ince olmalı. Şu inceliğe bakalım. Görüyor musunuz inceliğini? Daha sonra tuz. Bak bütün suyu çıktı. En az beş dakikadır bunu yapıyorum. Şuna bu soğanlı olsun. Bu soğanlı. Kışlık hazırladığımız domates sosumuz yoksa bir tane domates rendeliyorsunuz. Alabildiğine kadar bakacağız. Şöyle bir, iki yemek kaşığı domates sosu. Tercih sizin, hangisini isterseniz. Bir ekmek. Şu ekmekli olan. Çok da doldurmayın, bak et diyeceğiz. Ekmekleri etin suyuyla ıslat. Lezzet ufak detaylarda saklı. Bunu mut-, mutlaka yapın. Bir sarımsak. Sade olan için küçük küçük doğrayın. Yoğurdu paylaştır.
Hardal, bir tatlı kaşığı hardal. Hangi hardal? Bu hardal. Hiçbir karımız yok. Geçen hatta dün bir arkadaşımız yorum yazmış. Yemeği yaptım ama lezzetli olmadı. Herhalde kullandığım hardaldan diye. Kullandığın hardaldandır büyük ihtimal. Acı sos. Bayağı bir acı bu. Ona göre iki çay kaşığı kadar. Şuna bir yemek kaşığı elma sirkesi. Bir yemek kaşığı kadar limon. Karıştır. Eskilerdeki gibi süzme yoğurdum ekşi olsun diyenler bu karışımı kullanabilir. Çok da lezzetli olacak. Bu arada biraz tuzlayalım. Hemen acılı olan suyundan bakalım bereketli olmuş mu? Şöyle eşit dağıtacağım ilk başta. Size bir şey söyleyeyim mi? Şunu yapmayacağız. Et az kaldığı için üçüncüden vazgeçiyoruz. Sade olandan. Sade olanı yapmıyoruz. Hardallıyla acı olanı yapacağız. Mutfak böyle bir yer. Şimdi hardallı olanın üstüne, aman ha elbasan tava yaptık filan demesin kimse. Sakın. Acılıyı mı yapalım normalini mi? Çabuk karar verin. Evet duyar gibiyim, acılıyı yapalım diyorsunuz. O zaman hemen acılıya bir acı biber ortadan ikiye kes. Kestikten sonra şöyle yerleştir. Hemen şöyle acı sosumuz. Yani normalde biz maçta iki kişi olacaktık, tamam mı? Bir anda ev beş altı kişi olunca yetmiyor et. Sağ olsun bizim arkadaşlar da malzeme de getirmedikleri için <laughs> öyle oluyor. Şimdi iyice üstünü kapattıktan sonra bakın isterseniz hemen pişirebilirsiniz. Bekletmeniz gerekmiyor. Ama işten yorgun argınsınız. Böyle hazır. Ben bunu çünkü iki üç saat sonraki Almanya Costa Rica maçı için yaptım. Siz isterseniz ertesi gün de yiyebilirsiniz. Ama bir günü geçirmeyin. Maç başladı. on beş dakikası geçti hatta. Bakın ne kadar rahatım. Maç zamanı uğraşmıyorum. Önceden hazırladım. Artık pişirilmeye hazır. Hemen ocağa. İsteyen bunu fırında pişirebilir. Veyahut da isteyen bunu böyle ocağın üstünde pişirebilir. Ocağın altı yanıyor şu anda. Ya da isteyen diyebilir ki ya Koray ben folyoyu değdirmek istemiyorum. Folyonun üstüne yağlı kağıt koyup onun üstüne folyo koyabilir. İkisi aynı ocakta pişmesi için, aynı anda pişmesi için daha doğrusu.
İki tanesini bir tavaya koyuyorum. Tavaya biraz su. Kaynamaya başladığı anda kapağını kapatıyorum. on beş yirmi dakika altını da kısıyorum. Pişmeye bırakıyorum. yirmi dakikadır, yirmi beş dakikadır pişiyor. Belki de yarım saattir. Hemen açalım. Altını kapatıyorum. Burada suyu biterse su eklemeyi unutmayın sakın. Şöyle. Şimdi bunun bir servis yöntemi var. Bir bakalım pişmiş mi, nasıl durumu. Bir tahta çöp yardımıyla şöyle delikler atıyorum. Deliklerden içeriye hemen zeytinyağı. Soğurken zeytinyağını içine çekecek. Bolca zeytinyağı. Evet, işte bu. Bir beş dakika şöyle bir bakalım mı? Durumu nasıl? Evet, nasıl gözüküyor? <laughs> Bir beş dakika dinlensin. Bir tabak. Tabak deyince Öztürk Serengel'in bir hikayesi var ya. Tabak, tabak, tabak izlemediyseniz onu mutlaka izleyin. Mutlaka. Şöyle. Biliyorsunuz bu ekmekli olan. Şöyle biberinden de. Bu da hardallı olan. Soğanlı hardallı. Artık hangisini yapmak isterseniz. Top sizde. Çok sıcak, farkında mısınız? Oo. Açın ağzınızı. Biber çok acı. Dikkat edelim. Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Dur dur anlayamadım, bir daha bakayım. Nasıl içeri götürünce bir daha bulamayacağım. <laughs> Of. Açın ağzınızı. Şu soğanın da bir tadına bakın. İkisi de çok güzel. Ama benim fikrimi sorarsanız soğanlı olan çok daha güzel. İnsanın her yaptığı şöyle güzel böyle güzel demesi doğru mu bilmiyorum ama müthiş olmuş. Müthiş. Bazıları da ya arkadaş içeridekileri kalmıyor diyor derken e ne yapayım kardeşim? O kadar güzel olmuş ki insan dayanamıyor. Ben de içeride yemiyorum vallahi bir şey içerken. Düşün yani, mağdurum. Mağdurum da mağdurum yani. <laughs> İzleyip bize abone olmuyorsunuz vicdansızlar. Hepimize sağlık. Tekrardan herkese selamlar.